Cennetin El Emekleri kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size belki de adını hiç duymadığınız Mersin yöresine ait batırık tarifini vereceğim. Onun için öncelikle yedi çay bardağı ince bulgurumuzu geniş bir tepsimize koyduk. Şimdi bunu ıslatıyoruz sıcak suyla. Batırığımız bol tahinli olacak ve fıstık da kullanacağız bunun için. Fıstığımızı kavurduk, robottan güzelce çekeceğiz. Tahinimiz de üç yüz dört yüz gram. Bunu güzelce kavuruyoruz pembeleşinceye kadar. Daha sonra bulgurumuza koyup birlikte yoğuracağız bulgurumuzu. Tahinimizi güzelce kavurduk. İyice koyulaştı ve pembeleşti. Bu kadar yeterli ama sürekli karıştırmanız lazım kavururken, yoksa yanar ve hem çirkin bir görüntü hem de kötü bir tat olur. Şimdi batırımızı yoğurma aşamasına geçiyoruz. Kavurduğumuz tahinimizi bulgurumuzun içine dökelim. Bir buçuk kaşık biber salçası ekleyeceğim. İki tane kuru soğan rendeledim, onu da ekleyeceğim. Arzuya göre pul biber ekleyebilirsiniz. Ben üç kaşık pul biber ekliyorum. Yoğurmaya başlıyorum şimdi. Bir on on beş dakika yoğuracağım bunu. dört beş tane domates rendelemiştim. Onları da ekliyorum bulgurumun içine ve yoğurmaya devam ediyorum. Şimdi batırımıza fıstığımızı da ekliyoruz. Robottan geçirdiğimiz fıstığımızı. Güzelce biraz da onunla kavuralım. Daha sonra yeşilliklerini ekleyeceğim. Şimdi batırımızın yeşilliklerini ekleyelim. Bir demet maydanoz, üç dört dal da nane doğradım. Marullarımızı küçük küçük doğradım. Onu ekliyorum. dört tane salatalığımız var. Onları da küçük küçük doğradım. Yeşil soğanımız var üç dört tane. Onu da ekliyorum. dört tane limon suyumuz var. Onu da ekliyorum. Ve bunları güzelce karıştırıyorum. Batırığımıza şimdi soğuk su ilave ediyoruz. Bu batırığın özelliği soğuk içilmesi. Sulandıracağız ve içerken içine buz da atıyoruz.
Batırığımız servise hazır. Ee, biz bunu lahanayla tüketiyoruz. Haşladığımız, küçük küçük doğradığımız lahanaları batırığımızın üstüne döküyoruz. Arzuya göre pul biber, ekşi ilave ederek tatlandırabilirsiniz batırığınızı. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.